Edebiyat Kahvesi'nde yazarlar ve okurlar bir araya geldi.
Duisburg'da Dilek Şen, Hatice Şengelen ve Aysun Polat'ın önderliğinde düzenlenen Edebiyat Kahvesi etkinliği, kültür ve edebiyat tutkunlarını buluşturdu. Akustik Fish and Steakhouse'un samimi atmosferinde gerçekleşen etkinlikte yazarlar, okurlar ve edebiyat severler keyifli bir akşam geçirdi. Etkinlikte, yazar Bahattin Gemici ve ressam yazar Halil Gülel, edebiyatın güzelliklerine değinirken, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne 3 ev bağışlayan Canan Ant, yaptığı konuşmayla katılımcılara ilham oldu. Ayrıca yaratıcı drama eğitimi almak isteyen yazar adayları, kitap yazma süreçlerinde rehberlik talebinde bulundu. Yazarlar ise katılımcılarla kitaplarını paylaşarak karşılıklı fikir alışverişinde bulundu. Organizasyon sahibi Dilek Şen, Hatice Şengelen ve Aysun Polat, topluluğun ruhunu şu sözlerle ifade ettiler. Biz içindeki kültür ve edebiyat sevgisini Avrupa'da yaşatmaya çalışan bir platform oluşturmayı istiyoruz. Bizler kitap satırlarında bıraktığı sıcak dostlukları özleyen, burada birbirine sıkı sıkı sarılanlardanız. Okur, yazar, doktor, eğitmen, öğrenci fark etmeksizin, sen ben o demeyen güzel insanlarız. Birçok projede başarı hikayelerine ortak olmaya karar ve gönül vermiş temiz insanlarız. Her birimizin yolu ayrı olsa da birlikte yeni hikayeler yazmak isteyenleriz. Edebiyat kahvesi kurup fakir baykurtları yad edenleriz. İzini sürenleriz dediler. Edebiyat kahvesinin amaçları arasında edebiyat sohbetleri, yazar ve sanatçı buluşmaları, atölye çalışmaları, okuma günleri ve kültür sanat etkinlikleri düzenlemek yer alıyor. Farklı meslek gruplarından katılımcıların ilgisiyle zenginleşen bu etkinlik, kültürel paylaşımı teşvik eden bir platform yarattı. Düzenleyiciler, bu buluşmaların edebiyat sevgisini yaymaya devam edeceğini bu hedefler doğrultusunda, Edebiyat Kahvesi olarak edebiyat ve sanatın birleştirici gücünü kullanarak, toplumda kültürel bir zenginlik oluşturmayı amaçladıklarını belirttiler. Akustik Fish and Steakhouse'un süpervizörü, işletme müdürü ve müzik direktörü Aylin Öz, tüm sanatseverlere her zaman destek vereceklerini belirterek, bu tür etkinliklerin mekanlarında düzenlenmesinden duyduğu memnuniyeti, yeter ki sanatla buluşalım diyerek dile getirdi.
Kanal Avrupa Etkinlikler ve Aktiviteler Programı.